Merhaba, bugünkü konumuz akademik kariyerinizde vereceğiniz en önemli kararlardan biri, çalışmalarınızı nerede yayımlayacağınız. Güvenilir bir yayıncıyla yağmacı yani sahte bir dergiyi nasıl ayırt edeceğinizi tüm detaylarıyla ele alacağız. Bu gerçekten de bilmeniz gereken hayati bir konu. İşte yol haritamız bu. Önce bilimsel yayıncılığın temelini oluşturan o güven döngüsü nedir ona bakacağız. Sonra da adım adım yağmacı dergilerin neye benzediğini, onları nasıl tanıyacağımızı ve tabii ki onlardan nasıl uzak duracağımızı konuşacağız. Hadi başlayalım. Şimdi sahtekarları yakalayabilmek için önce dürüstlerin dünyasının nasıl işlediğini anlamamız lazım. Yani yağmacıların sömürmeye çalıştığı bu ekosistemin özünde ne var? Tek kelimeyle güven. Bakın bu döngü aslında hepimizin içinde olduğu bir süreç. Bir araştırmacı olarak fon buluyorsunuz, araştırmanızı yapıyorsunuz, sonra onu bir makale haline getirip dergiye gönderiyorsunuz. İşte o kritik aşama burada başlıyor. Hakem değerlendirmesi. Eğer makaleniz bu süzgeçten geçerse yayımlanıyor. Son olarak da fon veren kurumlar bu yayına bakıp, evet, verdiğimiz destek doğru yere gitmiş diyor. Gördüğünüz gibi her bir halka bir diğerine güven üzerine kurulu. Bu zincir koparsa bütün sistem çöker. Aslında şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Güven, bilim dünyasının adeta para birimidir. Yaptığımız işe değeri katan şey bu. Ve araştırmanın bütünlüğünü korumak hepimizin, yani araştırmacıların, editörlerin, hakemlerin ahlaki bir sorumluluğu. İşte yağmacı dergilerin yok etmeye çalıştığı şey de tam olarak bu güven. Peki, güvenilir bir yayıncı dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Bu altın standardını ne belirliyor? Gelin ona bakalım. Tabii ki akademik yayıncılığın tek bir polisi yok. Ama KOP yani Yayın Etiği Komitesi veya DOJ gibi açık erişimli dergiler dizini gibi çok saygın kuruluşlar bir araya gelip en iyi uygulamalar için bir nevi bir rehber hazırlamışlar. Bu ilkeler bu alanda yolumuzu bulmamızı sağlayan bir pusula gibi. Ve işin güzel tarafı bu ilkeler öyle havada kalan şeyler değil. Bunlar bir dergiyi değerlendirirken tek tek kontrol edebileceğiniz somut maddeler. Mesela derginin adı özgün mü? Yoksa bilinen başka bir dergiyi mi taklit ediyor? Web sitesi profesyonel mi? Makalenizi uzun vadede nasıl arşivleyeceklerini net bir şekilde açıklıyorlar mı? Hakemlik süreci şeffaf mı? Varsa ücretler en başta açıkça belirtilmiş mi? Ve en önemlilerinden biri, editörler kim? İsimleri ve kurumları açıkça yazıyor mu? İşte bu sizin kontrol listeniz olmalı. Peki madalyonun öbür yüzünde ne var? Yağmacı yayıncılık. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Bu bir iş modeli. Sizi yani yazarları aldatmaya dayalı, sömürücü bir model. Amaçları bilime hizmet etmek falan değil. Tek hedefleri sizden para almak.
İşte bütün meselenin özü bu. Bir tarafta güvenilir dergiler var. Hakem değerlendirmesi ciddidir, adildir, tarafsızdır ve evet zaman alır çünkü gerçek bir süreçtir. Diğer tarafta ise yağmacıların hakem değerlendirmesi var. Bu çoğu zaman tamamen sahtedir. Size akıl almaz hızda değerlendirme süreleri, hatta kabul garantisi vaat ederler. Neden mi? Çünkü tek istedikleri yayın ücretini bir an önce alabilmek. Bilimdeki en önemli kalite kontrolünü resmen bypass ediyorlar. Bir derginin web sitesini incelerken adeta bir dedektif olmanız gerekiyor. Güvenilir bir derginin sitesi profesyonel ve güvenlidir. Yayıncının kim olduğunu kolayca bulabilirsiniz, kullandıkları metrikler gerçektir. Yağmacı bir site ise genellikle amatörce görünür, dil bilgisi hatalarıyla doludur, sahte etki faktörleri gibi şeyler uydurur ve yayıncının kim olduğunu bulmak için uğraşıp dursanız da bulamazsınız. Çünkü kasıtlı olarak gizlerler. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Güvenilir bir derginin adı özgündür, yağmacı olan ise bilinen bir dergiyi taklit eder. Güvenilir derginin editör kurulu gerçek kişilerden ve kurumlardan oluşur, yağmacı olan ise insanların isimlerini izinsiz kullanabilir. Güvenilir yayıncılar KOP gibi kuruluşlara üyedir, yağmacılar değildir. Ve ücretler. Güvenilir dergiler en başta ne ödeyeceğinizi söyler. Yağmacılar ise makalenizi kabul ettikten sonra sizi sürpriz ücretlerle şaşırtır. Genellikle tek bir kırmızı bayrak olmaz, bir sorunlar yumağı olur. Peki bütün bunların ne önemi var? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Çünkü bu sadece akademik dünyadaki küçük bir pürüz değil, bu bilime ve biz araştırmacıların kariyerine gerçek, yaygın bir zarar veriyor. Bir düşünün, kötü hatta sahte bir araştırma yayınlandığında bütün bilimsel bilgi birikimini kirletiyor, yanlış bilginin yayılmasına neden oluyor, bu da toplumun bilime olan güvenini temelden sarsıyor. İnsanlar bilime güvenmeyi bıraktığında ne olur? Araştırma fonları için kamu desteği azalır. Yaptığımız işin, yani insanlığın bilgi birikimini arttırma çabasının altına oyar. Ve bu sadece teorik bir tehlike değil. Dr. Flavian Stalker'ın da dediği gibi kusurlu araştırmaların insanlar üzerinde doğrudan olumsuz etkileri olabilir. Sahte verilere dayanan yeni bir tıbbi tedaviyi veya hatalı bir çalışmaya dayanan bir mühendislik projesini hayal edin. Riskler inanılmaz derecede yüksek. Ve gelelim size, yani sizin kariyerinize. Böyle bir dergide yayın yapmak kariyeriniz için bir intihar olabilir. İtibarınızı zedeler, iş bulmanızı zorlaştırabilir. Çünkü işe alım komiteleri nereye yayın yaptığınıza bakar. Konferanslara konuşmacı olarak davet edilme veya editörlük kurullarında yer alma şansınızı azaltır. Bu, silinmesi çok zor bir kara lekedir. Peki, bu konuda ne yapacağız? Bu, tek bir kişinin çözebileceği bir sorun değil. Bütün bilim camiasının birlikte hareket etmesi gerekiyor. Herkesin üzerine düşen bir görev var.
Şimdi şu grafiğe bir bakın. Fon sağlayıcılar, indeksleme servisleri, yayıncılar hepsi yardımcı olabilir. Ama bu işi durduracak en büyük güç kimde? Sizde, yazarlarda. Etkinin %45'i sizin elinizde. Makalenizi nereye göndereceğinizle ilgili verdiğiniz karar bu konudaki en büyük ve en güçlü adımdır.
Herkesin bir görevi var. Fon sağlayıcılar bu dergilere ödeme yapmayı reddedebilir. Scopus, Web of Science gibi büyük indeksleme servisleri bu dergileri sistemlerinden atabilir. Güvenilir yayıncılar da bizim şu an yaptığımız gibi toplumu eğitebilir. Ama tekrar söylüyorum, her şey gelip şuna dayanıyor. Eğer araştırmacılar onlara makale göndermeyi bırakırsa bu dergiler kelimenin tam anlamıyla aç kalır ve yok olur.
Tamam, şimdi işin en pratik kısmına gelelim. Siz kişisel olarak çalışmanızı ve kariyerinizi korumak için ne yapabilirsiniz? Gelin atılacak adımları tek tek inceleyelim.
Öyleyse bir araştırmacı olarak atabileceğiniz en etkili adımlar neler? Sandığınızdan çok daha fazla gücünüz var ve bu güç makalenizi göndermeyi düşünmeden çok önce başlıyor.
İşte size basit bir kontrol listesi. Birincisi, kendi kaynakçanıza dikkat edin. Şüpheli dergilerdeki makalelere atıf yapmayın. İkincisi, etrafınızdakilerle konuşun. Danışmanınıza veya kıdemli bir meslektaşınıza sorun. Hocam, bu dergiyi duydunuz mu? Üçüncüsü, kendi referans listenize bakın. En çok hangi dergilere atıf yapıyorsunuz? Başlamak için harika bir yer. Ve dördüncüsü, elinizin altındaki araçları kullanın. Özellikle de Think, Check, Submit web sitesini. Bu değerlendirme sürecinde size yol gösteren harika bir kaynak.
Ve şu eski sözü aklınızdan çıkarmayın. Eğer bir şey gerçek olamayacak kadar iyi ise muhtemelen gerçek değildir. Durup dururken size gelen, sizi öven, çok hızlı ve garantili yayın vadeden bir e-posta mı aldınız? Bu dev bir kırmızı bayraktır. Onların en temel tuzağı budur.
Ve lütfen unutmayın, bu yolda yalnız değilsiniz. Dışarıda harika kaynaklar var. Think, Check, Submit, bir numara. Bir yayıncının COPE üyesi olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. STM Association'a bakabilirsiniz. Hatta PubPeer diye bir site var. Orada diğer bilim insanlarının bir makale yayınlandıktan sonra hakkında neler söylediğini görebilirsiniz. Ve tabii ki yanı başınızdaki uzmanları unutmayın. Üniversitenizin kütüphanecisi ve danışmanınız. Onları kullanın.
Sonuçta her şey şuna geliyor. Nerede yayın yapacağınıza dair verdiğiniz kararlar, bilimin geleceğini şekillendiriyor. Saygın bir dergiyi her seçtiğinizde, bilimin dürüstlüğü ve bütünlüğü için bir oy kullanmış oluyorsunuz. Bilimin hepimizin güvenebileceği bir alan olarak kalmasına yardımcı oluyorsunuz. Size bırakacağım soru şu: Bu bütünlüğü korumada siz hangi rolü oynayacaksınız?